Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. altı yüz otuz birinci rivayetimiz Salim bin Abdullah radıyallahu anhumanın babasından rivayetine göre Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. Hamsun mined-devabi la cunaha fi katlihinne ala men katelahunne fil hilli vel harami el gurabu vel hidâetu vel akrabu vel fa'ra vel kelbul akur. Peygamber Efendimiz beş hayvanın harem sınırları içinde ve dışında öldürülmesinde öldüren üzerine bir günah yoktur. Bunlar karga, çaylak, akrep, fare ve saldırgan köpek ya da kuduz köpek. Yine aynı sahabeden gelen rivayette Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. Uktulul hayyati ve zat tufyeteyni vel ebtara fe innehuma yeltemisanil basara ve yestaskitanil habele. Yılanları öldürünüz. Özellikle derisinde beyaz, siyah ve sarı renkte çift çizgi bulunan engerek yılanlarını ve kuyrukları kısa olanlarını öldürünüz. Çünkü zira onlar göze dokunurlar, yani gözü kör ederler ve hamile kadınlara çocuklarını düşürtürler. Salim bin Abdullah şöyle dedi. Abdullah bin Ömer bulduğu her yılanı öldürüyordu. Ebu Lübabe veya Zeyd bin Hattab onu bir yılan kovalarken gördü ve gerçekten evlerde yaşayan yılanların öldürülmesi yasaklandı dedi. İnnehu kad neha an zevatil buyut. Kâle Süfyan kâne Zühri ebeden yekûlu fihi Zeydun ev Lübabe. Diğer rivayetimiz yine aynı sahabeden geliyor. Efendimiz şöyle buyurdu. Eşşu'mu fi thelâthin fil ferasi vel mer'ati ve'd-dar. Fekile li Süfyan fe innehum yekuluna fihi an Hamza. Kâle Süfyan ma semi'tu Zühriye zekara fi hâzel hadis Hamzete kattu. Aleyhissalatü vesselam uğursuzluk olsaydı üç şeyde olurdu: atta, kadında ve evde. Anlaşılan uğursuzluk yoktur. Salim bin Abdullah radıyallahu anhumanın babasından rivayetine göre şöyle dedi. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem neha an bey'i semeri hatta yebduve salahu ve neha an bey'i semeri bittemr. Kâle İbn Umar ve akhbarani Zeyd ibn Sabit enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rakhasa fi bey'il araya. Peygamber aleyhisselam olgunlaştığı anlaşılıncaya kadar meyve satışını ve meyvenin hurma karşılığı satışını yasakladı.
Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma şöyle dedi. Bana Zeyd bin Sabit şöyle haber verdi. Peygamber aleyhisselam ağaç üzerinde meyve, hurma ve üzüm gibi satışına ruhsat verdi. Eğer olgunlaşmışsa o meyve, o zaman satışı caiz. Yani çiçek halindeyken caiz değil. Salim bin Abdullah'ın babasından rivayetine göre Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. Yuhillu ehlul medineti min zil huleyfe ve yuhillu ehlul şami min minel cuhfe ve yuhillu ehlu necdi min karnin. Kâle İbn Umar ve zukira li ve lem esma'hu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle ve yuhillu ehlul yemeni min yelemlem. Medineliler Zülhuleyfe'den ihrama girerler. Şamlılar Cuhfe'den ve Necidliler de Karn-ı Menazil'den, Karn denilen yerden ihrama girerler. Karn dediğimiz Taif tarafında Karn-ı Menazil, oradan giriyorlar. Telbiye başlarlar. İbn Ömer der ki, bana Peygamber Aleyhisselam'ın Yemenliler Yelemlem'den ihrama girerler buyurduğu anlatıldı. Ancak ben kendim bunu peygamberden işitmedim. Ama fıkıh kitaplarımızda beş tane yer var. Bunların bir tanesi de Yemenlilerin Yelemlem'den ihrama girmeleridir. Yine aynı sahabiden gelen rivayette Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle buyurduğunu aktarır. Ela innallâhe yenhâkum an tahlifu bi âbâikum. Hazreti Ömer radıyallahu anh'unun Efendimiz Aleyhisselam babası adına yemin ettiğini görmüş. Hadis şöyle: Semi'an nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Umar'a ve huve yahlifu bi abih fekâle ela innallâhe yenhâkum en tahlifu bi âbâikum fekâle Umar fevallahi ma halaftu biha ba'du zâkiran ve la âthiran. Peygamber Aleyhisselam'ın Hazreti Ömer'in babası adına yemin ettiğini görünce kendisine dikkat ediniz. Şüphesiz Allahu Teala sizlere babanızla babanız üzerine yemin etmenizi yasaklamıştır. Hazreti Ömer de şöyle demiştir. Allah'a yemin olsun ki bundan sonra ne kendim konuşurken ne de başkasının yeminini haber verirken babalarımın üzerine yemin ettim demiştir. Bir önceki hadis-i şerifte biliyorsunuz uğursuzluk üç şeydir. Üç şeydedir: atta, kadında ve evdedir. Bununla alakalı olarak İbn Hacer'in zaafına dikkat çekerek kaydettiği bir İbn Ömer hadisinde Efendimiz şöyle buyurmuş. Eğer at uysal değil huysuzsa o uğursuzdur. Eğer kadın daha önce bir başka kocayla evlenmiş de şimdi eski kocasını özlüyorsa o da uğursuzdur. Ev ezan ve ikamet işitilmeyecek kadar mescitten uzaksa o da uğursuzdur. Eğer bu üç şey bu vasıflardan uzaksa mübarektir demiştir. İbrahim Canan'ın bu Teysir Usul tercümesinde bu şekilde bir yorum, bir açıklama var. Hadis biraz daha net anlaşılsın diye bu yorumu da anlattım dedim, anlatayım dedim.
Kitabımızın altı yüz otuz yedinci rivayeti. Bir önceki hadiste Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ömer'in babasına yemin ettiğini işitti ve bunun üzerine şöyle buyurdu. Dikkat ediniz, şüphesiz Allahu Teala sizlere babanızla babanız üzerine yemin etmenizi yasaklamıştır. Hazreti Ömer de şöyle demiştir. Allah'a yemin olsun ki bundan sonra ne kendim konuşurken ne de başkasının yeminini haber verirken babalarımın üzerine yemin ettim. Bir sonraki hadis-i şerifte ise Talha'nın Hümeydi şöyle dedi, Sufyan şöyle dedi. Talha'nın dostu Muhammed bin Abdurrahman'dan işittim. Kendisi Arapçada görüşüne güvenilen biriydi. Şöyle dedi. Naklederken de demek, başkasının yeminini naklederken de babamın üzerine yemin etmedim demektir. Salim bin Abdullah'ın babasından rivayetine göre şöyle dedi. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem semi'a raculen minel ansari ya'izu ahahu fil hayâ fekâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem innel hayâe minel imani. Peygamber aleyhisselam bir adamın Müslüman kardeşine utanma, utanma konusunda öğüt verdiğini işitti. Bunun üzerine şöyle buyurdu. Gerçekten utanmak imandandır. Yine aynı sahabiden gelen rivayette şöyle dedi. Enne raculen kâme ila Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem fese'alehu mâ yelbesul muhrimu mine'thiyâb fekâle la yelbesul kamisa ve la'l imamete ve la seravile ve la'l burnuse ve la thawben messehu za'feranun ve la versun ve la huffeyni illa limen lem yecid na'leyni فَمَنْ لَمْ يَجِدْ نَعْلَيْنِ فَلْيَقْطَعْهُمَا حَتَّى يَكُونَ أَسْفَلَ مِنَ الْكَعْبَيْنِ. Bir adam ayağa kalkarak Peygamber Efendimiz'e ihramlı kimse giyeceklerden hangisini giyer diye sordu. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselam ne gömlek, ne sarık, ne don, ne ferace Mevlevi kıyafeti, ne zaferan, safran değmiş elbise, ne de vers, cehri ve ne de mesk giyer. Ancak nalın, yani terlik benzeri açık ayakkabı bulamayan kimse bunun dışındadır. Nalın bulamayan kimse mesleri topukların altına olacak şekilde kessin buyuruyor Aleyhisselam.
Ubeydullah bin Ömer Nafi'den, o da İbn Ömer'den, o da Efendimiz Aleyhisselam'dan benzerini rivayet etti. Ancak onlar hadisin sonunda ne zaferan ne de vers ile boyanmış bir kumaş ifadesini kullanmışlardır. وَلَا ثَوْبَ مَسَّهُ زَعْفَرَانُ وَلَا وَرْسٌ. Bir sonraki hadisimiz yine aynı sahabiden geliyor. Salatul leyli mesna mesna fe izâ haşîte subha feavtir bi vahidetin. Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. Gece namazı ikişer rekat kılınır. Yani ikişer ikişer kılınır. Ancak güneşin doğmasından korkarsan vitri tek rekat kıl. Diğer hadisimiz altı yüz kırk dördüncü rivayetimiz Abdullah bin Dinar'dan geliyor. Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma şöyle dedi. Efendimiz Aleyhisselam minberdeyken bir adamın ona keyfe yusalli ahaduna bil-leyl fekâlen nebi sallallahu aleyhi ve sellem mesna mesna fe izâ haşite subha feavtir bi vahidetin tutiru leke ma mada min salatike kâle Süfyan ve hâzâ ecveduhâ. Bizden birimiz gece namazını nasıl kılacak dedi Peygamber Efendimiz'e sordu. Aleyhissalatü vesselam da ikişer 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 rekat halinde kılarsın. Sabah namazını imsak vaktinin girmesinden korkarsanız vitri tek rekat kılarsınız. Bu sizin önceden kıldıklarınızı da tekleştirir şeklinde cevap verdi. Süfyan şöyle dedi, en uygunu budur demiştir. Yine aynı sahabeden gelen rivayette Efendimiz şöyle buyurdu. Men iqtena kelben illa kelbe saydin ev maşiyetin fe innehu yankusu min ecrihi kulle yevmin qiratan. Bir kimse av ve koyun köpeği dışında zevk için amaçsız bir köpek edinirse o kazandığı sevaplardan her gün iki kırat Allah-u Teala'nın bildiği bir miktar eksiltir. Süfyan diyor ki bize Abdullah bin Dinar anlattı ve şöyle dedi. Zahebtu ma'a ibni Umar'a ila beni Muaviyete fenebahat aleyna kilabuhum. Fekale ibn Umar semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul men ihtena kelben illa kelbe saydin ev kelbe maşiyetin nakasa min ecrihi kulle yevmin qiratan. Abdullah bin Dinar diyor ki ben İbn Ömer'le birlikte Hazreti Muaviye, Muaviye oğullarını, oğullarına gittim. Bize köpekleri havladı. Bunun işten İbn Ömer şöyle dedi. Ben Peygamber Aleyhisselam'ı şöyle buyururken işittim. Bir kimse av ve koyun köpeği dışında zevk için amaçsız bir köpek edinirse o kazandığı sevaplardan her gün iki kırat, yani Allah-u Teala'nın bildiği bir miktarı eksiltir.
Salim bin Abdullah'tan şöyle dedi. Enne raculen eten nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem fekale inni ra'aytu leyletel kadri leylete keza ve keza. Fekalen nebi sallallahu aleyhi ve sellem inni ara ru'yakum kad tevataat feltemisuha fil aşril evâhiri fil vitri minha ev fil seb'il bevâki. Kâle Süfyan eşşekku minni la mine'z-Zuhriyi. Abdullah bin Ömer diyor ki bir adam Peygamber Aleyhisselam'a gelerek ben rüyamda Kadir gecesinin şu şu geceler olduğunu gördüm dedi. Bunun üzerine Peygamber Aleyhisselam rüyalarınızın birbirini tuttuğunu, örtüştüğünü görüyorum. Kadir gecesini Ramazan'ın son on gününün ya da kalan yedi günün tekli olanlarında arayın buyurdular. Yine Abdullah bin Ömer'den gelen rivayette Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. İzâ ekele ahadukum felyakul biyemini ve izâ şeribe felyeşrab biyemini fe inne şeytane yekulu bişimalihi ve yeşrabu bişimalihi. Biriniz yemek veya başka bir şey yediği zaman sağ eliyle yesin, su veya başka bir şey içtiği zaman da sağ eliyle içsin. Zira şeytan aleyhillâne sol eliyle yer ve sol eliyle içer. Süfyan şöyle dedi. Yani bir önceki hadisin hemen hemen aynı şeyleri aktarmışlar. Bir sonraki hadisimiz Zeyd bin Eslem diyor ki babam beni Abdullah bin Ömer'e gönderdi. Ben de onun yanına izinsiz olarak girdim. Be'aseni ebi ila Abdullah ibn Umar'a fedehaltu aleyhi bigayri iznin feallemeni fekale İza ci'te festa'zin fe iza uzine leke fesellim iza dehalte. Ve merra ibnu ibnihi Abdullah ibn Vakid ibn Abdullah ibn Umar ve aleyhi thawbun cedidun yecurruhu fekale leh ey buney irfa izarak fe inni semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekul la yanzurullahu ila men cerra thawbehu huyala. Kendisi Abdullah İbni Ömer'in yanına izinsiz olarak girdiğini söylemiş. Bana öğretmek amacıyla şöyle dedi. Geldiğin zaman izin iste. Sana izin verildiğinde girerken selam ver. Torunu Abdullah bin Vakid bin Abdullah bin Ömer'e uğradı. O sırada onun üzerinde yerde sürünen yeni bir elbise vardı. Bunu gören İbni Ömer torununa, oğulcum elbiseni kaldır, yerde sürünme. Ben Peygamber Aleyhisselam'ın Allahu Teala kibirlenerek elbisesini sürüne, sürüyene bakmaz buyurduklarını işittim dedi.
Müslim bin Yenak şöyle dedi. Ben Abdullah bin Ömer, Ömer'le birlikte Abdullah bin Halid bin Esed'in kapısındaydım. Elbisesini salmış yerlerde sürünen bir genç gördüm. Kuntu ma'a Abdullah ibn Umar ala babi dari Abdullah ibn Halid ibn Esed femerra şabun kad esbele izara fekale lehu İbn Ömer irfa izarak fe inni semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul la yanzurullahu ila men cerra thawbehu khuyala. Durumu gören Abdullah İbni Ömer ona elbiseni yukarı kaldır. Ben Peygamber Aleyhisselam'ın Allahu Teala kibirlenerek elbisesini sürüyene bakmaz buyurduklarını işittim dedi. Yine İbn Ömer'den gelen rivayette Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. La yeglibennekumul a'rabu ala ala ismi salatikum fe innema hiyel işa ve innema yusammunaha el-atama li'ennehum yu'timuna anil ibli ev kâle bil ibli. Kâle Süfyan hakeza kâle İbnu Ebi Lebid bişşekki. Ben diyor Ebu Seleme bin Abdurrahman'ın şöyle dediğini işittim. Ben İbn Ömer'in şöyle dediğini işittim. Ben Peygamber Aleyhisselam şöyle buyurduklarını işittim. Bedeviler yatsı namazının adı konusunda size baskın çıkmasınlar. O sadece yatsı namazıdır. Onlar develeri yüzünden yatsı namazını geciktirdikleri için bu namaza ateme adı veriyorlar. Ateme gece karanlığı demek. Onun için onlar da bu ifadeyi kullanırken ateme ifadesi kullanıyorlar. Süfyan şöyle dedi. Abdullah bin Dinar bize ki biz ondan bunu defalarca dinlemiştik. İbn Ömer'den şunu işittiğini rivayet etmiş. Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurduğunu aktarmış. Neha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem an bey'il velâi ve an hibeti fekile lehu inne şu'bete istahlefe Abdullahi aleyhi kâle lakinna lem nestahlifhu semi'na minhu miraran thumma dahike Süfyan. Efendimiz Aleyhisselam köleye yakınlıktan doğan hak ve yetkinin satılma ve bağışlanmasını yasakladı. Kendisine Şube Abdullah o konuda yemin verdi denildi. Şube de biz Abdullah'a yemin vermedik ancak kendisinden defalarca işittik dedi. Sonra Süfyan güldü.
Abdullah bin Dinar, Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma'nın şöyle dediğini aktarmış. Bâya'na Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ala sem'i ve ta'ati fekunna izâ bâya'nâhu yulakkinuna feyekulu fîmâ istata'tum. Biz Peygamber aleyhisselamla buyruklarına kulak vermek ve boyun eğmek üzere sözleştik. Biz onunla sözleşirken bize telkinde bulunur ve gücünüzün yettiği alanda buyururdu. Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma'nın rivayeti şöyle dedi. Su'ilen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem anid dabbi fekale la akuluhu ve la uharrimuhu. Efendimiz Aleyhisselam'a kertenkele, keler hakkında soru soruldu. O da şöyle dedi. Onu ne yerim ne de yasaklarım buyurdu Efendimiz Aleyhisselam. Salim bin Abdullah'ın babasından rivayetine göre şöyle dedi. Ennen Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kâne izâ kafale min haccin ev umratin ev gazvetin feavfâ alâ fedfedin minel ardi kâle. Peygamber Aleyhisselam bir haçtan, bir umreden ya da bir savaştan döndükleri zaman yüksek bir yere çıkar ve şöyle dua ederdi. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Ayibuna inşaallahu taibuna abiduna li rabbina hamidun. Sadakallahu va'deh ve nasara abdeh ve hazemel ahzabe vahdeh. Allah'tan başka ilah yoktur. O tektir ve ona ortak yoktur. Mülk O'nundur. Övgü O'na özgüdür. Ve O her şeye gücü yetirir. Her şeye güç yetirir. İnşallah dönüyoruz. Tevbe ediyoruz. İbadet ediyoruz. Yalnızca Rabbimize hamd ediyoruz. Allahu Teala sözünde durdu. Kuluna yardım etti ve tek başına müttefik ordularını dize getirdi. Bir sonraki rivayette ise aynıdır. Sadece inşallah ifadesini yer kullanmamış ve yine Süfyan'a o da sacidun kelimesini söylemiş. O da demiş ki ben onu onu güzel söylemişler ama ben onu ezberlemedim cevabını vermiştir. Bir sonraki hadisimiz Abdullah bin Dinar'dan İbn Ömer'den Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. La yetenâce ithnâni dûne thâlithi. İki kişi üçüncüsünü bırakıp da aralarında fısıldaşmasınlar.
Bir sonraki hadis de hemen hemen aynı. İki kişi üçüncüsünü yalnız bırakıp da aralarında gizli konuşmasınlar. Ubeydullah şöyle der. İbn Ömer gizli konuşacağında üç kişi iseler dördüncüyü de çağırırdı. Yani dördüncüyü çağırır ne demek? Bir dördüncü kişiyi çağırır, onları dörtler, sonra kendisi de e, konuşacağı şeyi, fısıldaşacağı şeyi diğer arkadaşıyla konuşurdu. İbn Ömer Yahya bin Hibban'a şöyle dedi. Ama terawnel katle şey'en ve kad kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem la yetenâcesnâni dûne thâlisi. Siz öldürmeyi önemli bir şey olarak görmüyor musunuz? Oysa Peygamber aleyhisselam iki kişi üçüncüsünü yalnız bırakarak aralarında fısıldaşmasınlar buyurdu aleyhissalatü vesselam. Müslim bin Ebi Meryem'in anlattığına göre ona Bekir bin Abdurrahman el-Muavi haber verdi ve şöyle dedi. Beni, ben İbn Bekir'in yanında namaz kıldım, taşları çevirdim. Salleytu ila cembi İbni Umar'a, ben İbn Ömer'in yanında namaz kıldım. Fekallebtul hasa ve diyor taşları çevirdim. Felemmen saraftu kâle la tukallibil hasa. Namazı bitirdiğinde bana taşları namazdayken çevirme dedi. Fe inne taklibel hasa mineşşeytani. Çünkü namazda taşları çevirmek, yani taşlarla oynamak şeytandandır. Vef'al kema ra'eytu Vef'al kema ra'eytu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yef'al. Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı nasıl yaptığını gördümse ya da gördünse o şekilde yap. Kultu ve keyfe ra'eyte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yef'al فَوَضَعَ يَدَهُ الْيُمْنَ عَلَى فَخِذِهِ الْيُمْنَى وَضَمَّ أَبُو بَكْرٍ ثَلَاثَ أَصَابِعَ وَنَصَبَ السَّبَّابَ وَوَضَعَ يَدَهُ الْيُسْرَ عَلَى فَخِذِهِ الْيُسْرَ وَبَسَطَهَا. Dedi ki ben de sen Peygamber Aleyhisselam'ı nasıl yaparken gördün diye sordum. Bunun üzerine Ebu Bekir sağ elini sağ dizinin üzerine koydu. Sağ elinin üç parmağını yumdu ve işaret parmağını kaldırdı. Sol elini sol dizinin üzerine parmakları açık şekilde koydu demiştir. Hadisimizin ravisi olan Ebu Bekir, yoksa hadisin asıl ravisi İbn Ömer radıyallahu anhuma. O anlatmak için bu şekilde öğretir, anlattırır.
Sufyan Rahimullah bu hadisi bize Yahya bin Said bin Müslim'in rivayet ederdi. Müslim'le görüştüğümde bu hadisi bana nakletti ve ona şeytanın kovucusudur, hiç kimse onu unutmasın cümlesini ekledi bir önceki hadise. Onu söylerken Hümeydi parmağını kaldırdı dedi. Müslim de şöyle dedi. Ve haddeseni raculun ennehu ra'el enbiya'a mumesselina fi kenisetin bişşam fi salatihim qailina hakeza ve nasabel Hümeydiyyü isba'ahu. Bana diyor bir adam aktardı. Şam'da diyor bir kilisede namazda peygamberler temsil edilmiş ve peygamberler de parmaklarını o şekilde işaret etmişlerdi. Hümeydi bunu söylerken parmağını kaldırdığını görmüş ve bu şekilde anlatmıştır. Demek ki bir kilisede peygamberler tasvir etmişler, onları namazda iken tasvir etmişler. Bu şekilde göstermişler ya da bu şekilde nakletmiş. Salim bin Abdullah'ın babasından rivayetine göre babası şöyle demiş. Peygamber aleyhissalatü vesselam diyor, elbiseyle ilgili söyleyeceğini söyleyince, yani yerden sürümeyin deyince Ebu Bekir şöyle dedi. Lemme zekara Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem minel izari ma zekara kâle Ebu Bekir ya Resulallah inne izari yaskutu min ahadi şikkay fekâle inneke leste minhum. Hazreti Ebu Bekir, ey Allah'ın elçisi, benim elbisem bir tarafından sarkıyor dedi. Bunun üzerine Peygamber aleyhisselam sen onlardan değilsin buyurdular. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Rabbim bizlere Peygamberimiz aleyhisselam, sahabe-i kiramın, tabiinat ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.